Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
22 Ağustos günlerden bugün Perşembe. Diyemiyoruz Cuma.
Ay. Ensemizi kapıyoruz.
Burada. Bakın misafirlerimiz var. Japonlar geldi.
Kore, Kore, Japon değil.
Fark etmiyor. Aynı yani.
Aynı. Aa, kardeş onlar.
Bizde Osman arkadaşım var.
Batmanlı da geldi.
O da Ankara'dan geliyor.
Batmanlı da geldi.
Batman'ı saymıyoruz.
Evet, başlıyoruz inşallah.
Buyur bak.
Gazze'yi de unutma.
Efendim?
Gazze'yi de unutma.
Mehmet Bey.
Şimdi arkadaşım Gazze'ye bir dua çek.
Siz ne ayaksınız?
Bir dakika beyler.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya Rabbi sen bize yardım eyle. Biz burada bize ikram ettin, denize giriyoruz. Ama Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz sıkıntıda. Buradan onlara ancak dua gönderebiliyoruz. Onlara yardım edebilmek için sen bize yardım eyle. Yolları aç ya Rabbi, biz onlara yardım edelim. Buradan dualarımızı gönderiyoruz. Gazze için Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil Alemin. El Fatiha.
Amin. Hadi bakalım. Hadi Cuma başla. Seri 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 seri. Hop. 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 Hay maşallah. Yürü be Remzi abi. Yürü koş. Yes, yes sir.
Yes my God.
Yes sir. Hadi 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 hadi.
İsrafil. Kabir abi kaldı.
<laughs> Ne güzel atlıyor ya. Öğreteceğim ben bunu atlamayı. Öğreteceğim. Kerim abi.
Korkma ya, korkma.
Yusuf. Aa.
Bravo.
Bravo Yusuf. Bravo. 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 Adamı attın. Sen ne yaptın öyle Hüseyin?
Aferin Yusuf. Bravo be, en güçlü Yusuf.
Anam. Balina 2. <laughs> Taştı. Yağmur yağıyor yağmur. Aa baba yağmur yağdırıyor.
Yağmur yağdırdı.
Şükrü abi. Yaşar abi. Misafir onları.
Berkan.
Hadi Hüseyin abi itele. Herkes iteleyiver Hüseyin abi gitmiyorlar.
Nereye atalım dedik ya? Nereye atalım?
Ya Koreli Koreli. Kuzey Kore. Şey Güney Kore. <laughs>
Mehmet, Mehmet sen de mi geldin lan?
Aha neyse Allah'tan yeleği var. Baba kız. Baba kız. Hadi. İyi peki.
Abi.